Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca maalesef yaptığı açıklamada acı haberi duyurdu. Profesör Doktor Asım Cenani'yi kaybettik dedi Fahrettin Koca. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde çocuk hastalıkları uzmanlık eğitimim sırasında öğrencilerinden biri olma onuruna kavuşmuştum diyerekten açıklama yaptı Fahrettin Koca. Genetik ve tıbbi biyoloji alanında öncü kabul ediliyordu. Kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı diliyorum diyerekten üzüntülüyüz dedi Doktor Fahrettin Koca. Doktor Fahrettin Koca acı haberi verdi maalesef. Biz de buradan Asım Cenani'ye Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Lütfen korona can almaya devam etmekte. Bundan dolayı doktor, çoluk, çocuk hiçbirini fark etmiyor korona için. Bir bulaştı mı o can almadan bırakmıyor. Dikkat edelim. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya özen gösterelim. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.